Kanun hükümleri açık. E, sokak köpeklerinin bu kadar sorun olmasının nedeni nedir sizce?
Efendim bunun nedeni Tarım ve Orman Bakanlığımız ile belediyelerin bu her iki, iki kanunda da kendilerine verilen görevleri yapmamış olmalarıdır. Ne Tarım Bakanlığı üzerine düşen görevleri yaptı ne de belediyeler yaptı. Tabii kanunlarda verilen görevler yerine getirilmeyince popülasyon e, artmış oldu. Buradaki çözüm aslında problem uygulamada, yasalarda bir sorun yok. Mevcut yasalar aslında sokak hayvanları sorununun çözülmesi için yeterli düzeyde. Sorun uygulamada. Ben uygulama üzerine yoğunlaşılması gerektiği kanaatindeyim.
Hı hı. Şimdi kanun teklifine baktığımızda e, gelen eleştirileri nasıl değerlendiriyorsunuz ve e, yeni düzenleme hakkında da neler söyleyeceksiniz?
Şimdi benim söyleyeceklerimi lütfen siyasal bir yorum olarak değerlendirmeyin. Sadece teknik yorumlar yapacağım bu e, tasarı, yasa tasarısı ile ilgili. Şimdi e, bu tasarıda e, sokak hayvanlarının sahiplendirilinceye kadar barınaklarda muhafaza edilmesiyle ilgili bir ma- madde var. Birkaç yerde sayılıyor. Bu pratik olarak mümkün değil. Yani bu yasayı hazırlayan arkadaşlarımız dört milyon, Tarım Bakanımızın ifadesi, dört milyon sokak hayvanının hangi barınakta sahiplendirinceye kadar tutulabileceğini düşünmeleri gerekir. Bakın bizim barınağımız örnek bir barınak ama kapasitesi beş yüz.
Hı hı.
Yani şöyle bir değerlendirme vardır. Şehirlerin nüfusunun yüzde onu kadar sokak hayvanı olabilir denir.
Hı hı.
Diyelim ki yüzde beşi kadar. Şimdi düşünün, Düzce'nin nüfusu dört yüz bin civarında, dört yüz dokuz bin. yüzde beşini alırsak yirmi bin sokak hayvanı eder. Yani bütün sokak hayvanlarını toplayıp bir barınakta bakmak, muhafaza etmek, e, rakamlara girdiğimiz zaman yirmi bin sokak hayvanı ediyor. yirmi bin sokak hayvanını, Düzce için söylüyorum, bir barınakta bakmak, muhafaza etmek fiilen mümkün değil efendim. Dolayısıyla ben bu yasanın mevcut soruna çözüm olmadığı kanaatindeyim. Bunu ilgili arkadaşlarımıza da, gerçekten ilgili arkadaşlarımıza da söyledim.
Öyle mi?
Çünkü pratiği yok. Burada yapılması gereken saldırgan olanların, yani çocuklarımıza, yaşlılarımıza zarar verme ihtimali, kapasitesi, riski olanların barınaklarda muhafaza edilmesi.
Hı hı.
Ancak bu şekilde e, pratik olarak yapılabilir.
Hı hı.
Düşünün, Türkiye'de dört milyon sokak hayvanı var. dört milyon sokak hayvanının barınaklarda bakılması